Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz?
Kötü espriler çekiyoruz. Benim çekilmesin olur mu?
Olmaz. O zaman ilk kötü esprimizi aramızdaki yakışıklı erkek başlatsın.
Aa. Tamam.
Ama sen istemiştim bunu ya.
Ha.
Kötü espri yap.
Ha. Çak bu beş. Yüzlü.
Bu da yüzü.
Ha.
Evet bunun videodan önce aslında aa, karar bu vurdu.
Ben buldum.
Dedi ki çak bir beşlikti. Tam beşlik çekiyordum bir de yüzlük dedi. Bu da yüzü dedim.
yeni yapılmış re- resimlere ne denir?
Revsim.
Hayır ne bilesin. Ben bunu biliyordum.
Nereden biliyorsun ama?
Çünkü sürekli yatağıma seriyorum. <laughs> Neyse adamın biri varmış. İkinci dönem düzeltmiş.
Bir tane deli hastanesinde adam varmış tamam mı?
Tamam.
Gece yatağında yatıyormuş. Yere düşmüş. Kalkmış bir daha yatmış. Ondan sonra bir daha düşmüş. Demiş ki kalkmasaymışım kendimi üstüme düşecekmişim.
Bak yazık ya. Keşke kalkmasaymış. En azından yere düşmezdi kendi üzerine düşerdi.
Hayır anlamadım mı? Deli hastane.
Çaktırma.
He tamam. Tamam çaktım. Ben de biraz kopya çekeceğim.
Ayı ilk bayrağı kim diker?
Ne?
Ayı ilk bayrağı kim dikmiştir?
Ayı ilk bayrağı kim mi diker mi? Aya ilk bayrağı kim mi diker?
Ayı ayı.
Kim dikmiştir?
Aya ilk çıkan.
Terzi.
Terzi.
Bende mi sıra?
Evet.
Kötü espri.
Hayır.
Geçen Ocak'ta yemimi unuttum ve şimdi bir baktım Şubat'tayız.
İshal olmuş böceğe ne denir?
Dur dur.
Cır.
Bizler kedi
Kendi kıllarına nedir?
Viha.
İngilizler kendi kıllarına ne der?
Hiç wow.
Mahkar değil o, maker.
Ben İngilizce bilmiyorum pek.
Bu soru ben de bilmiyorum.
Annem küçükken bana patik giydirmeye çalışmış. Ben de giymemişim.
Oo, ben göstereyim kaçta.
Demişim ki çünkü ben antipatiyim. Hiç komik değil.
Antipatik. Antinin patiği mi olur?
Kira evin
Annem izleyenler bilir bunu.
Arkadaşlar burada annemi izleyenler varsa
Anime izliyorsunuz. Lütfen anime izliyorum diye yorumlara yazın. Tabi bu yorumlar Taha için büyük ihtimalle Kapro YouTube bunu kapatacak. Çünkü çocuk izleyici diye geçecek.
Ha, ben böyle, böyle değilim ben. Sen istemiyorsun, sen işliyorsun.
Dışladık onu.
abi sana Sıla'nın selamı var.
Hangi sıranı?
Hangisi lan?
Ne bileyim gitti.
Gayri safi milli hasıra.
Arkadaşlar bu kadrajdan artık çıkıyorum. Bu ikisini de bırakıyorum sahneye. Benim artık daha şeyim kaldırmıyor bunu.
Hoş.
Küçük su birikintisine ne denir?
Küçük sucuk.
<laughs> Evet sucuk denir.
Ben size bir şey söyleyeyim, söyleyeyim mi?
Söyle.
Simitin susamının küçüğüne ne denir? Ne denir?
Küçük simitçik mi?
Susamcık.
Allah.
Dur.
Ben artı 21'im. Abla 17 yaşındasın.
Ben artı 21'im.
Dıt.
Abla sen 17 yaşındasın değil mi?
Dıt.
Ablam 20, 17 yaşındaymış.
Ben de 16 yaşındayım. Dıt.
O zaman üniversiteyi nasıl okuyorsun?
Ben okurum. Dıt. Yerin kurağı vardır. Aman aman yerin kurağı varmış.
Yere
Evet. Başka bir espri şeyini bulalım.
Hmm, ne?
En son. Tuvaletik ona ne denir? Tuvaletik ona ne denir?
Ne denir?
Sifon. En güzel yemek yapan Ceren hangisidir?
Hangisidir? Tencere.
Tencere.
Örümcek adam ağ atamıyormuş. Neden?
Neden?
Çünkü ağ bağlantısı kopmuş.
Ya.
Siviller hangi dille konuşur? Hadi sen de cevap ver.
Şöyle
Siviller hangi dille konuşur?
Sildir.
Sivilce.
Hiç bozuk param var mı?
Sana para yedirecek ben de para yok yok yok.
Burayı sansürlemem. Bana yedirecek parası yok mu? Çünkü fakir.
Benim de yok.
E, benim de yok çünkü hepsini tahmin ettirdim. Allah'ım geliyorum az kaldı. Dört tarafı suyla çevrili çaya ne denir?
Çaydanlık.
Dört tarafı su olan yere ne deniliyor?
Ne bileyim.
Açıdır.
Dört tarafı su var, dört tarafında su var, dört tarafında su var.
Açıdır açıdır.
Şöyle düşün. Bir denizi denize gidiyorsunuz. Denizin tam ortasında bir şey var. Nedir o?
Delik.
Hayır ya böyle şey gibi düşün. Kumsal, ağaçlar falan. Ne denir ona?
Ağaç ne?
Sahil orman.
Ada, ada, ada! Delirtmeyin beni.
Abla!
İntikamını alıyor. Ada çayı. Son gülen en geç anlayandır.
Abla sen evde gidelim.
İnsanların seni ezmesi, ezmesine izin verme, ehliyet al sen onları ez.
Mantıklı.
İlahi Azrail sen adamı öldürürsün.
Adam öldürürsün.
Ben ya.
Gel bunu birlikte okuyalım 27'yi. Hadi bir, iki, üç. Ben mafya babasıyım.
Ben mafya babasıyım çünkü oğlumun adı mafya.
Çünkü oğlumun adı mafya. Kim vurduya gittim.
Ben de gidiyorum sen tek kal ya.
Birazdan gideceğim ben de. Görüşürüz.